Merhaba arkadaşlar. Bir top speed videosu çekmek vardı aklımda. Bugün de bakımdan çıktı motor. 500-600 arası rodaj bittikten sonra yağ değişimi yapılacak demişlerdi. 650'de götürebildim ben de. Randevuyu anca o zaman verdiler. Şimdi otobandayım. Şile yolunda. Ümraniye'ye doğru gidiyorum Altunizade'den. Top speed videosu çekeyim dedim. Gördüğünüz gibi şu an 55 ile falan gidiyorum. Biraz daha hızlanabiliyor burada. Biraz yokuş aşağı, hafif rampa aşağı. Yok. Öyle. Normalde bu yolu ben arabayla da gittim. Gidiyorum. Daha doğrusu gidiyor idim. Pandemiden sonra o metroyu ve otobüsü bırakıp arabayla gittiğim dönemlerde 45 dakika, 1 saat gibi bir sürede gidiyor idim bu yolu arabayla. Toplamda 10 kilometre var yok. Yani 8-9 kilometrelik bir yol evimle iş arası. Arabayla 40 dakika sürüyor idi. Motorla 10 dakika, 12 dakikada evde oluyorum. Evet, burada maksimum hıza burada çıkıyor araba. Maksimum hızı burada test edebiliriz. Şu dızlara vurmazsak. 60 kilometreyi zorluyor. Evet abi çıkmasa, hızımızı kesmese şuralarda 60 yapacaktık.
İnşallah vardır da seni bir yakalar. İnşallah çevirme vardır. İnşallah. Ama yok. Evet, bu Şile yolu her zaman trafik. Şu an okullar kapalı olmasına rağmen bu trafik Çekmeköy'e kadar böyle. Motorla bu trafikten kurtuluyorum çok şükür. Bu yüzden aldım. Gerçekten bunu aldım artık bu trafikte. Metro ile de gidip gelemiyorum. Pandemi temiz değil falan filan aklıma girdi. B sınıfı ehliyetle kullanılabiliyor dediler. Hep aklımdaydı. Bir motor almak, bir scooter almak. 50 cc ile bu kervana başladık. Yani ilerleyeceğimi de sanmıyorum. Yani ben bu böyle buna razıyım. Hani bu kadar yeterli benim için. Belki durup dururken. Evet, gördüğünüz gibi Mado. Almış bir tane kral garaj. Onunla servis yapıyor. Evet, bir de şurada bir rampa var. O rampayı çıkışımı 80 cc yaparsam aradaki farkı burada test edeceğim. O yüzden şimdi bir bakalım. Burayı maksimum kaçla çıkabiliyoruz? Bir de yerişi de evet 17, 18, dik bir rampa bayağı. Evet, 20 ile 19, 18, 17, 16, çekiş düştü iyice. Yani ortalama 18-19'da çıkıyor bu yokuşu burada motor. Bakalım 80 cc yapmak gibi bir niyetim var. Bakalım yapınca bir ciddi bir fark olacak mı?
Yani bir de dikkat edilmesi gerekenler, yani bir acemi biri olarak motora başladığımda ben motoru satın aldığım servisten, bayiden iş yerime 3 kilometre mesafeyi nasıl gideceğimi düşündüm. Aldığım yerde bayinin içerisinde birkaç böyle denge testleri yaptım. Yürütmeye çalıştım. Fren kontrolü falan. Bisiklet kullanmadan zaten denge ve fren meselesi bizde var. Bu tarafına bak. Önüne bak. Var ama tedirgindim yani. Sonra böyle bir haldır huldur çıktık trafiğe. Çok şükür kazasız belasız iş yerine vardık. Ondan sonra en büyük sınav benim için iş yerinden Ümraniye'ye gelmekti. Bir kask aradım durdum. Kask almak için de böyle acele etmeyecektim. Ve hem fiyat performansı iyi bir kask. Yani çok kaliteli bir şey almayacaktım ama çok da ucuz da bir şey almayacaktım. Orta yolu bir kask almayı düşünüyordum. Sonra o kaskı da Ümraniye'de buldum. İş yerinden Ümraniye'ye kasksız ve ilk acemi, ilk kez motor kullanan biri olarak çok zor geldim. Çok tedirgin geldim. Arabaların arasında çok zorlandım. Ama fakat şuradan bir ekmek alalım. Onu diyordum. En tehlikeli sürüşüm oydu. Çok tedirgindim ama ondan sonra alıştık sayılır. Sonra birkaç küçük tecrübe yaşadık. Onlar bana önemli bir ders oldu diyebilirim. Bir tanesi emniyete çıkarken bir yerde otobüsün arkasından emniyetten gelen taksicinin neredeyse beni ezip geçmesiydi. Görmedi adam. Ben de girmedim yola tabii. Kafamı uzattım ama o öyle bir sıkıntı yaşadı. Bir de bir kamyonun yanından geçerken kapısını açtı adam. O da çok ilginç bir andı. Yani arkadaşlar ya siz onları göreceksiniz ya onlar sizi görecek. Başka çaresi yok.